Cemre X'te. Sana bir hediyem var. Al bize. Bunu veriyorum. Tamam mı? Al. Kromatik. Ya bütün ayıcıklardan. Vanilya ben. Oha anne, kız bana neredeyse bütün petlerini verdi bir tane kız. Anne.
He.
Bir tane kız neredeyse bana bütün petlerini verdi. Kötü kötü. Selam. Mesaj sabitleyelim. Kötü diyor. Tamam, ben sana kötüyü göstereceğim. Ah.
Niye öyle diyor?
Kötü ver diyor. Kötü pet ver diyor. Ah tamam. Tamam lan, kötü işte. Yağmur geri geldi.
Hoş geldiniz.
Hayır diyorum.
Gelenler hoş geldi.
Arkadaşlar bir kız bana sürekli bütün petlerini vermeye çalışıyor. Bakar mısın?
He.
Bunlara bak. Az önce Hello Kitty köpeği tarzı da verdi. Cemre X diye. Çok teşekkür ederim. Hoş buldum teyzem. <laughs> Gülümsüyor kız. Diyor ki ay, bu kadar hiç kimseye teyze demedim.
Ne?
Bu ne diyorsun, ne alaka? Bana Damla deyin. Damloş deyin. Tamam mı? Hehe. Bana Damla deyin. Senin teyzen yok mu bu arada? Teyzen dediğim annenin kız kardeşi. Arkadaşlar burada P K X D'ye Luxury dansı gelecek.
Evet.
Sen değil benim. Sana değil, sen benim zaten damlişimsin. Ha. Abla sen hani yüklüyor ya, o nasıl foto yapmadan yapıyor? Anlamadım ki. Diyor ki abla sen hani böyle videolar yüklüyor ya, onları nasıl foto yapmadan yapıyor? Anlamadım ki ben.
Ben de anlamadım.
Anne nereye gidiyorsun? Tekrar lütfen yanına gelebilir miyim ya da sen benim yanıma gel. P K X'de.
Başım ağrıyor ya.
Sen gel.
Merhaba, selam selam. Merhabalar. Numaram da yedekten geliyorum. Bu arada Mola oyunu geri yüklesene sen. Birazdan. Mola oyunu yüklesene. Bu arada Mola eğer özel pet verebilirsen, istersen zorunlu değil.
Ne?
Nisan geldi. Tamam, ismin numaran ne? Toca Damla peki beş üç. Bu arada eğer Mola özel pet verebilirsen onu çekiliş yapacağım. Tamam mı? Hani sen şu onu nasıl çekiyorsun da video şeklinde koyuyorsun fotoğraf yapmadan. Bilmiyorum ki ben de. Kend, kendisi otomatikman yapıyor.
Ne yapıyor?
Kendisi otomatik yapıyor. Yo ben de pek oynuyorum.
Midem bulandı ya. Başım ağrıyor.
Neden?
Bilmiyorum ama çok iyi değil.
Ne yapıyorsun ablam? De bir oyna ama kıyamıyorum. Kız on gündür oyuna girmiyorum. Lina der misin? Lina. Ama lütfen çekiliş yapacağım. Ama zorunlu değilsin. Molacığım geldiğinde seni çağıracağım. Tamam şimdi girsene. Ben birazdan c'yi kapatabilirim. Bine kuşu ne verirsin? Bilmiyorum ki. Kendisi benim sınıf arkadaşım. Kim? Tamam nasıl edit yapıyorum? Sana, sana edit yapmak istiyorum. CapCut'tan. Damla benim yorumlarım göz gözükmüyor. Ne yazdın ki? Allah video çekelim mi? Tamam. Çekeriz. Kız bana P S K aldı ya. Ya. Bu arada Mola senin adını birisi bilmem ne dayı gibi bir şey koymuş. Çalınan hesabına. Bana istek at. Tamam. Ama bu arada arkadaşlar ben neyse boşver yemin et. Anlamadım ya. Abi bir şey diyeceğim. Dinozor kedi verebilirim. Dinozor kedi verebilirim. Bir saniyem var biliyor musun? Pa var beni arkadaşlarına ekle. Pams verirsen ne istersin? Ama bana acık verir misin lütfen? Özür dilerim. Hiç kimse acık vermiyor. Girsene bir rica etsem. Özlüyorum hesabımı. Diyor ki tamam e, pintin var mı? Ben de Bu arada pint varsa sen pintten gaming'ini söylesene, hesabına gireyim. Özlüyorum hesabını diyorsun ya. Köpek iti var mı? Yok bende. Hem Pams'ımı Pams'ımı abla lütfen. Tamam, adın kodu neydi? Damla Snap hesap bilmiyorum ki. Tabii ekle. Benim Snap'im yok. Benim Snap'im yok. Arkadaşlar. Pintin var mı ki? Pintin varsa bir söyle. Benimkisi Damla X'te. Çıkmazsa Cevin on Y T yaz. Vallahi. Çıkmazsa bir he o zaman Pint'ten ekle. Şey de sen. Ee, e, şey Damla X'te sen yazsana bir. Damla X'te çıkmazsa on G T. Hatta Pint şeyimi göstereyim size. Pinterest'imi göstereyim. Bu. Pinterest hesabım. Bir dakika. Şöyle. Allah beni kırma ya lütfen yanına gelsin ismini arkadaşlarımın ismini. Tamam. Ekleyeceğim, tablete üşeniyorum. Lütfen gel Mola. Mola gir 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 gir. Lütfen. Oy. Hadi girsene. Hadi please sağ. Selamünaleyküm. Söyle o zaman hadi adını. Bir dakika. Damlam. Lütfen arkadaşlar ekle.
Damla.
Ha. Ne oldu? Birazdan kapatırım tamam.
Kaç kişi var?
dokuz. Bir dakika, tam yarın tabletten ekleyeceğim. Şu an eklesen olmaz mı? Bir dakika, şu şey Dündar Aksakak. Selam, botaya pamsı verecek var mı? Alelellah lelas. Ben de P K X'de açılmıyor. Server hatası veriyorsa de oluyor. on dört kişiye çıktı da. Bu arada Dündar sen nasıl çaldırdın ki Faiskan'ı?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne?
Diyor ki bir şey diyeceğim. Umut Ayıcı'na ne verirsiniz? Mo'ya ne verirsiniz? Bilmiyorum ki.
Ay.
Arka, hadi Dündar var ya. Dündar Aksak. Hadi adını kodunu söyler misin? Ben sana söyle diyorum.
Kim o?
Eklemeyeceğim demiyorum.
Faiz Kan'ı nasıl çaldırdın?
Ben çaldırmadım ki.
Yayını beğenelim.
Sayız. Bende yok, sadece bende Pumps. İşte adını kodunu söyle. Pumps varsa söyle. Eski hesabını gösterir misin? Eski hesabı ne yani? Ama takip takipten çıktım. Adı hocamın kodu iki beş üç.
Ee,
Anne canlı yayın izliyor musun?
evet buradayım.
İsmini.
Ee, ee,
Sen mi çıktın? Vallahi alacağım. Ben çıkmadım. Hayır. Takipten çıktım derken Uni'den. Bir dakika, çıkmış mıyım? Çıktım herhalde. Bilmiyorum. Bir bakacağım. Mol yüz yirmi bir. Lütfen ekle, ekleyemeyeceğim. Heyecanlanma. Ha tamam. Eda P K X'te. Bir dakika. Valla. Eda P K X'te. yirmi üç. Eda P K X'te. Buysan ekliyorum hemen. O zaman oyuna gir hadi. Pamsı ver. Lütfen lütfen. Tamam hadi ekle. Bana istek atın Nisa. Tamam kabul edeyim. Şu bir dünden arkadaşlar ben çok akıllıyım. <laughs> Evet.
ne diyor, ben çok akıllıyım.
Neden öyle yapıyorsun?
Ya tansiyonum yüksek, Allah Allah. Yatıyorum.
Vallahi. Diyor ki bana hediye normal olarak acık verecek var mı? Diyor ki yok ben benim P K X'den ekliyorum. P K X'den ekliyorum zaten. Gördün mü az önce? İstek at, tamam. Petlerimi iyi yaptım, takısı koydum. Şimdi takasla dur. Buna normal acık acık var mı? Ben veremem. Ben oyuna giremiyorum. Mola oyuna girdim mi? Esir hayatı istek at. Tamam. Kabul edeceğim. Yani atacağım anlamında, bir dakika.
Hmm. Kabul etsene.
Ben Luka kanal petimi yapacağım.
Yayını beğenin arkadaşlar.
Tamam. Bu arada başka özelim var mı?
Minnoş T V ilk.
Başka özel petim varsa verebilir misin Mola? Hala bence neyse sevdim hediyelerimi. Evet. Neredeyse bütün petlerini verdin.
Lidya Fan. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Hadi Dündar nerede?
Ne?
Bir tane özel petleri anamın kabul niye etmiyorsun? Tamam edeceğim diyorum ya, edeceğim. Birazdan edeceğim. Dur alacağım.
Ee,
Anla bana verir misin? Veremem. Benim Pams üç.
ne? Pams mı istiyorlar?
Aa, bu arada Mola bir oyuna girer misin? Mola. <clears throat>
Yayını beğenin.
Son değil bir keresin çok sana tekrar vereceğim. Bak kötü ver. Olmaz.
Benim adım Ruha. Tamam. Tamam, kabul edeceğim hepinizinkine. Bin botu politika bebek Tobias Domu iki tane bebek. Sultan papağanı yok mu? Var. Sonra ne var diye. Yağmur. Dur. Herhangi bana özel verebilir misin? Herhangi bir özel pet. Herhangi bir. Herhangi bir özel bir tane pet. Girsen artık. Oyundayım zaten. Ama şu an kabul edemeyeceğim. Luka'yı veririm bebisi. Tamam, oyuna girer misin Molacığım?
Efendim?
Birisi spam yapıyor. Veremem diyorum. Hala spam yapıyor. Veremem diyorum. Petlerini gösterir misin? Tamam, gösteriyorum. Ama ne vereceğim değilim. Aa bak. Merak etme, Pamsbot'u istemeyeceğim. Tamam. Ah, gösteriyorum. Ama lütfen o kadar özel petimden isteme. Birlik ayıcını verebilirim. Tamam. Bu kadar. Bu arada Dündar var ya, Dündar Aksakak. Sana istek attım. Sultan Papağanı istemiştim. Etmiyorsun aa. Kaç kere dedim ben size. Yağmur hangisini istersin bu arada? Maşallah. Sana fan açmayı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Yaygın sınıf arkama diyeceğim, ne verirsin? O zaman et. Tamam. Bir dakika, Yağmur yaygın sınıf arkadaşıma diyeceğim derken nasıl? Anlamadım. İyi misin? Ha? Ne yapıyorsun? Ha? Ya neden ağlıyorsun?
Neden ağlıyorsun?
Oha. Çok P K X'de açılmıyor. Tamam.
Abla internetim çok kötü, P K X'de açılmıyor.
Tamam. Hadi tamam, verdi bütün petlerini, sağ ol. Görürsen hangi olur? Anne ne oldu?
Ha? Ha?
Ha? Çok güzel, hadi acık. Ben veremem. Özür dilerim. Mola. Girirsen orada verir.
Sana bir hediyem var. Arkadaş olalım lütfen. Tamam. Ediyor. Bir dakika geleceğim arkadaşlar.
Biliyor musun?
Bir şey var. Etmiyor, ediyor. Of. Tamam, kabul ediyorum ya. Ben bebek Pamps'ın faizkam satıyorum. Bu arada dur, bebek Pamps'a sana ola bak. Üçüncü seviye Pamps ve hmm, Bruce veririm. Binek. Lütfen kabul et. Nisa kaça alırsın? Ben satın almıyorum. Nisa bu mu? Nisa bu herhalde. Çok seviyorum, hangi pet olur? Burcan var mı kız? Var. Ama bebek Pamps. Bak sana eğer Pamps verirsem bu level Pamps veririm. Bir de bu Bruce'u. Ama istediğini veririm. Daha yeni aldım Burcu'yu. Yağmur neye verirsin? İsmini. Yağmur lütfen verir misin? Faizkan'a verirsin. Bir tek Burcu'nu ver. Tamam. Hadi oyuna gir. Hadi oyuna gir. Ben bebek Pams istiyorum. Hadi bakalım. Yağmur oyuna girebilir misin? Bir dakika geleceğim.
Yaşım var mı? Oturmuşum yoksa bir durum var bu yaşam. Tansiyonum çıktı Damla. Kapat sen de artık.
Tamam kapatacağım. Ben tabletten oynuyorum. Tabletim nerede ki? Abla binek botu versen Pamps'ı verir misin? Veremem maalesef. Pok pok. Faizkan.
Faizka'ya ne verirsin?
Bilmiyorum ki. Yağmur.
Abla binek boto versen pams verir misin? Ben tabletten oynuyorum.
Botu ne versin? Faizkan'la üç level Pamps'ım mı?
Arkadaşlar abone olalım.
Faizkan'la üç level Pamps'ımı veremem. Veremem maalesef.
Abone olalım.
Hel hello.
Hoş geldin Beril.
Faiza Pumps. Veremem Pumps'ımı. Heo. Ne oldu? Ne habersiniz? Ne habersiniz ne demek?
İyi, sen ne, sen ne haber?
Benim bebek var diye ben de veremem. Burada eğer şey Yağmur sana üçüncü level Pumps ve binek Bruce versen bebek Pumps'ı verir misin? Eğer sen Pumps verirsen. Hadi yeter yeter.
Yağmur verebilir misin peki bana bebek pamsı? Veririm dursan niye buruş veriyorsun? Anlamadım.
Ne veriyor?
Lütfen bebek pamsı. Sana botu ve birkaç beş kansam kan ya senin petin çıksın ya da benim. İstek atımı kabul eder misin? Bebek pamsın sınıf farkın varsa ne olacak ki? Veremeyebilir. Papağan istiyor. Al serçe. Diyor ki arkadaşlar ateşi kedi. Ben de yok. Pamsım yok diyor. Bu kandırdı bence seni. Evet. Yağmur okul arkının adı ne ve online sayar. Al işte. Evet. Pams bende yok dedi en sonunda. Zaten herkes kandırıyor ki. He, Yağmur verebilir misin bebek Pams lütfen? Kesin buna da ayıcık diyecek. Diyor ki Malos diye biriydi, unuttum. Allah kötü verdim dünya yazıyor, neredesin? Ha tamam geleceğim. Bu arada çok iyi verdim, ben çok beğendim hediyelerini. What is your name in P K X D? Toca Damla P iki beş üç. Bir küçücük ayıcık varmış. Ya bak hem Pams'ım var sana hediye edeceğim deyip pet dilenmesi beni benim zoruma gidiyor. Bence kötü bir şey. Diyor ki dört seviye bana domuza iki özel pet verir misin ya, ya da üçüncü veremem pek. Lütfen sonra acil çok önemli. Dört seviye veremem. Ben dün eski canlı yayına bakıyordum.
Tamam artık kapat artık.
My name is Love. Dört seviye. Ya spam yapma. Spam yapma.
Spam yapma arkadaşım.
Ya spam yapma. Bak anne bir daha bir daha yaparsa banla. Ben CapCut'u indirdim ama olmuyor. Şablon de. Orada şablon var.
Bütün anne bir tane kız bütün petlerini veriyor.
Ya öyle bir şey yapmasın ya. Yazık günah.
Vermeye çalışıyor. Çekiliş petini verme. Petinin ismine çekiliş peti yazmış. Hayır verme çekiliş peti. Verme. Oo anne kaç tane pet veriyor? Damla en çok sana kim hediye veriliyor? Bilmiyorum ki. Kız bütün petlerini vermeye çalışıyor. Daha bir beş altı takız falan daha hediye verdi. Abi abla elimde kamerayı sinirlendim sinirlendim ne yapıyorsun? Ya anne birisi dedi ki sana ilk bir pumps vereceğim dedi.
Evet.
Sonra dedi ki e, bende pumps yok. Sonra benden ayıcık diledim. Diyor ki abla elimde kamerayı silendirdim. Abla sinirlendim ne yapıyorsun? Vermedim diye. Kanka yarın sana geleyim mi? Benim tek derdim vermemek ayıcığı, tövbe. Bana kızıyorsan da Allah beni banlar mısın? O Faiska botu. Faiska botu. Bilmiyorum. Bir dakika özel bir pet koyacağım. Şimdi
Of.
ne oldu anne? Bunlara botu verirse kabul ederim. Yenge fanının kız kanka fanın geldi. Anne birisi Tocadam'la fan yapmış.
Ne?
Birisi Tocadam'la fan hesabı açmış. Fanınım. Dur diyeceğim. Ben bu kızı çok seviyorum. Ay ben bu kızı seviyorum zannettim ya. Dur. Dur bir dakika bekle.
Ay.
Bir tane de ne verelim? Güzel bir teklif sunuyorum kıza. Abone olanlar çok teşekkür. İki gündür fanınım. Aa. Annen kızın profil fotoğrafına bak.
Ne güzel.
Bak Tocadam'la fan.
Teşekkürler arkadaşlar.
Onlara da çok teşekkürler. Evet. Kabul. Beril yerim seni. Sağ ol aşkım ya. Hadi. Sana yerinden petrolüm bana bir kayıcı var. Bebek binek fark etmez. Ey, altı tane güzel pet. Anne birisi küfür ediyor.
Kim o?
Oe yazıyor.
Arkadaşım gider misin ya?
Oe, Oe yazdı. Anlamını biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Sana söyleyeceğim kulağına.
Arkadaşlar. Aa, çok ayıp.
Aşkım ismin ne, numaran ne?
Please give my at my name is love. Ezzettin Elşineski.
O ne demek ya? Turkish. <laughs>
Yabancı herhalde.
Anne bir tane kız bütün petlerini vermeye çalışıyor.
Yapmasın be.
Yardım et. Güzel pet vereyim diyor. Takası reddedip bir şey yapıyor, ağlıyor. Dur güzel bir özel pet verelim bari. Hadi. Ben de ağlarım bak. Heh oldu. Siz atın istek. Oha anne kız bana altı tane pet veriyor. Bir dakika kızın dansı. Ya hayır dur çıkış. Lara P K X'de ben seni keşfetimde gördüm. Galiba üç bin abonede öyle videolarına bakıyorum. Sonra sevdim ve abone olmak istedim. Anlatmak istedim. Teşekkür ederim. Hayır savaşmayacağım. Hayır savaşmayacağım. Savaşmayacağım. Ayıcık hayalim. Anne bu kız beni hediye yağmuruna sokuyor.
Ha, teşekkür ederim arkadaş.
Yardım et. Yardım et. Arkadaşlar beni şuradan bir kurtur, kurtarın.
Ya herkes bana neden savaşmak istiyor? Ki ney? Kız beni hediye yağmuruna sok. Allah!
Hadi Damla kapatalım artık.
Tamam anne.
Hadi.
Oh! Oha, kız bana özel pet veriyor, bir dakika.
Hadi kapat artık. Yağmuş T V ya. Ne yaptın sen?
Yağmur T V ne oldu ki? He?
Kim hediye veriyor sana?
Birisi Yağmur T V ne? He?
Kim veriyor sana hediyeyi?
Cemre X T diye birisi. Az önce bana dedin. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum.
Hadi kapat artık.
Görüşürüz. Mango mango diyor. İle sadık dost kız. Kız kapatma. Kapatacağım. Kapatıyoruz.